Vallahi ikisine de vermeyi düşünmüyorum.
Neden?
Neden görüyorsunuz halimizi yani? Kim gelirse kendine çabalıyor. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> İkisine de vermeyeceğim. Boş
Geçen seçimde kime oy vermiştiniz peki?
Geçen seçimde e, Ekrem İmamoğlu'na verdim. Evet. Evet.
Seçimde oy atmayı düşünmüyor musunuz?
Evet, atmayacağım bu seçim. Bir ders olsun artık millete.
Neden Murat Kurum? Ha? Neden Murat Kurum?
Ha?
Gelin, neden Murat Kurum?
Onda
Neden Murat Kurum'a oy veriyorsunuz?
Oy veriyorum, ona verir.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Vallahi bence dürüst bir adam. Bence yaptığı şeyler de ortada. Bence Ekrem İmamoğlu.
Efendim vaatlerini beğenmeyenler var, e, icraatlerini gerçekleştiremedi, gerçekleştirmedi diyenler var. Siz onun hakkında neler düşünüyorsunuz peki? Siz memnun musunuz ya da memnun olduğunuz taraflar neler, diğerleri neler?
Vallahi ben burada yaşamıyorum ama Ekrem İmamoğlu bana göre gelecek vaat eden ve bu ülkede verdiği sözleri tutan adam. Diğerleri vaat ettikleri ortada, ülkeyi batırdılar. Söyleyeceğim bu kadar.
Neden Murat Kurum?
İşimden o geldi. O, o, o...
Hizmetlerden belli.
Ne, ne gibi hizmetler hoşunuza gidiyor? Neden Murat Kurum?
O şey işinden.
Deprem bölgesindeki o, o, yapılan hizmetlerde onun emeği var.
Bakanlık dönemindeki hizmetlerinden belli.
Evet. Evet.
Peki, teşekkür ederiz. Neden Murat Kurum?
AK Parti'yi desteklediğimiz için.
Sizce peki bu seçimde kazanır mı? İmamoğlu'nun akıbeti ne olur?
Bence kaybedecek.
Kaybedecek. Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun. Murat, Neden Murat Kurum?
Murat. Daha iyi çalışacak. Çünkü İstanbul'da ne yaptı ki? Ne yaptı? İmamoğlu ne yaptı? Dışarılarda gezmekten başka ne yaptı? Karda, yağmurda hep gitti tatillere. Ama İmamoğlu daha deneyimli, daha oturaklı, daha iyi bir başkan. İnşallah o kazanacak.
E, Murat Kurum kazansın istiyorsun.
Evet, evet. Ya yok, tamam.
Tamamdır.
Murat Kurum kazanacak.
Teşekkürler, sağ olun. İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
Hiçbirisi de. Ama İmamoğlu, İmamoğlu yok.
Neden hiçbirisi?
Murat Kurum var.
Neden hiçbirisi dediniz sonra Murat Kurum dediniz? Neden Murat Kurum?
E, ne yapalım, ne diyelim şimdi? Neyini soruyorsunuz bunun siz?
Neden Murat Kurum'u seçtiğinizi soruyoruz.
İstanbul için çalışana. Yok bir şey yok, yorum yok.
O zaman. Çok hiddetli bir abimizdi. Devam edelim. <laughs> İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
O yüzden İmamoğlu. İmamoğlu yani. Ben ona inanıyorum. Ya sıkışıkız. Durumlar belli. Yani ben bir aile babasıyım. Hiçbir şeye yetişemiyorum. Israrla.
Kaç çocuğunuz var efendim?
İki tane. Amin. Vallahi emekliyim. Çalışmıyorum. Gıdım gıdım geçiniyor. Başka yapacak bir şey. Amin. Hepimizin.
Peki Murat Kurum'un adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya kim başarılı olsa o gelsin ama hiçbir şey değişmiyor. Hiçbir şey değişmiyor. Ben bir vatandaş olarak, bir aile babası olarak konuşuyorum. Yani girin şu markete, şu fiyatlara bakın. Yani ben geçimi anlatıyorum. Yoksa benim partiyle hiçbir işim. Bir kalıp peynirle yarım kilo zeytin alıyorsun, üç yüz tutuyor.
Yani ben buna bir pazara bin lira yetmiyor. Bakıyorum kahvede üç çay içen iki yüz lira veriyor. Yani artık iki yüz lira yirmi lira gibi oldu. Ve yani bakıyorum yukarıdakiler vatandaş hiçbirinin umurunda değil. Yani emekli on bin lira, banka bana dört yüz bin liralık kredi kartı gönderiyor. Ben on bin lira alıyorum ya. Ne, ne yapayım o parayı?
Kira veriyor musunuz peki?
Kira vermiyorum Allah'tan. Ev aldım zamanında. Ama ev kira mümkün değil.
Şimdi artık ev alınabilir mi peki?
Çocuklarımın hiçbir hayali yok. Bir baba olarak iki oğlum var. İkisi de Amerika'da. Ben şimdi kime tutunayım? Hangi baba ister çocukları yurt dışına gitsin? Ama buradaki durum malum.
Kendileri bile istemez.
Yani şurada bakın fırın kaç para yazıyor? yirmi sekiz bin lira. Yani bir televizyon bakın yirmi bin lira. Bir çocuğun hayaller, siz de gençsiniz. Var mı böyle bir hayaliniz? Gördünüz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Size de soralım. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Seçimde neler olur?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ee, başarılı, iyi işler yapıyor. Bir de hayvanlar açısından çok iyi şeyler yapıyor. Hani çok hayvanlar mağdur ediliyor, öldürülüyor. Onun için İmamoğlu diyorum.
Peki Murat Kurum hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onu pek şey yapmıyorum, tanımıyorum ben.
Biliyorsunuz bakanlıktan gelen bir isim. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.
Tabii ki tanımak lazım. Hani yapacağı işleri şey yapmak lazım, analiz etmek lazım ona göre.
Neden Murat Kurum?
Herhalde benim partim olduğu için.
A K Parti olduğu için diyorsunuz.
Evet.
Peki neden kararsızsınız?
Efendim?
Neden kararsızsınız?
Yani ben İstanbul'da çok yaşamadığım için. Ben kışın geliyorum, dört ay buradayım, sonra gidiyorum ben.
Burada mı vereceksiniz oyunuzu?
Yok. Evet, burada vereceğim.
Vereceksiniz.
Burada vereceğim.
Peki geçen seçimde kime oy verdiniz?
Geçen seçimde kime verdim?
İmamoğlu muydu verdiniz?
Yok. İmamoğlu değil.
A K Parti'ye verdiniz.
<laughs> Yok, ona da vermedim.
Başka partiye verdiniz.
Başka parti.
Bu seçimde niye kararsızsınız? Sizi kararsız bırakan şey ne?
Valla daha şu anda...
Murat Kurum'un adaylığı mı?
Efendim?
Murat Kurum'un adaylığı mı sizi kararsız bırakıyor? Yoksa başka bir partinin adaylığı mı?
Yok, sadece ben başka bir partinin adayını bekliyorum. O da daha şey olmadı yani.
Neden Kurum?
Yani yeni bir taze kan lazım o yüzden. Taze kan, evet. <laughs>
Merhabalar, iyi günler. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
Murat Kurum ne yaptı ki? Belli arkasında yaptığı, bıraktığı pislikler. İlla, illa, illa ki Ekrem İmamoğlu olacak.
Murat Kurum,
Başka olma şansı yok.
Murat Kurum'u bekleyenler var. Yeni bir kan gelsin, değişim istiyoruz. E zaten bakanlıktan gelen bir isim. Çok iyi çalışır diyenler var.
Beyin, beyin vücudu, beyin, beyin vücudu terk edince çok yapacak bir şey yok onlar için.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Allah rahmet eylesin onlar için. Keşke hepsi ölse de bir kurtulsak.
İmamoğlu'ndan memnun olmayanlar da var. İcraatlerini gerçekleştiremedi, bayrama gitti, tatile gitti diyenler var. Siz ne düşünüyorsunuz?
Abla ben bu ülkede dolar bozdurup yiyorum. Bak. Anladın? Ben pasaportla geziyorum. Bu ülkenin vatandaşıyım. Malatya Arapgirliyim ben.
Benim için sorun yok ama bu insanlara acıyorum yani. Anlatabildim mi? Acıyorum, yazık yani. Ben gidiyorum mesela örneğin şurada oturuyorum, yemek yiyorum. Ve o insan gelip orada bir şey yiyemiyor. Üzülüyorum yani, acıyorum. Ya doğru dürüst bir peynir almaya kalktığınız zaman beş yüz elli milyon. Ben alıyorum burada beş yüz elli milyon. Yani bunu ben veriyorum. Benim için sorun yok. Çünkü ben hafta sonu oldu mu dolar bozduruyorum. Ama bu insanlar
Nerede yaşıyorsunuz? Bir yerde mi yaşıyorsunuz?
ya çok önemli değil. Dünyanın herhangi bir yeri. Yani netice itibariyle ben dolar bozdurup yiyorum. Yani rahatım ama herkes mi benim gibi? Yani bu çok önemli. Yani insanlara bakıyorum. Yok yani iki senedir ben geldim, çok pişmanım, döneceğim. Ben temelli geliş dönüş yaptım. Evet, getirdiğim paramla da geri döneceğim, açıkçası da bu yani. Yani bunu yani mutlaka ama bunu yayınlayın çünkü bu ülkenin ekonomisi artık benim torunum bile altından kalkamayacak bunu. Benim torunum yani. Ben daha elli yaşına gelmedim ya. Ben kırk dokuz yaşındayım. Benim torunum bunun altından kalkamayacak. Yani kime neyi şikayet edeceğiz? üç beş tane mercimek beyinliler var ya. Beyin vücudu terk etmiş onlarda. Yapacak bir şey yok.
Neden İmamoğlu?
Niye? Ne, ne, yani İmamoğlu'nun sebebi mi olmalı? Çalışkan, dürüst, ahlaklı. Yeter mi?
Peki Murat Kurum'un adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir düşüncem yok. Bir belli duy, duyuyorsunuz. Bana niye soruyorsun ki? Bakanlık döneminden hatırlarsın.
Neden Murat Kurum?
Murat Kurum, neden Murat Kurum? Yani yıllarca başarılı. Bakanlığında başarılı. Nerede bir deprem, depremde, selde, bir afette mutlaka Murat Kurum'u gördük. Aylarca yani sahada çalışan bir insan. Onun için özgüveni de kendisi de bizim için yani vazgeçilmez bir insan.
Kızım ne kurumu, soba bu kurumu o. Ekrem İmamoğlu mahvetti insanları, diri diri toprağa gömdü. Ne Murat Kurum Allah aşkına mahvetti, öldü.
Neden Murat Kurum?
Murat Kurum adam gibi adam. Görüyorsun. Bil, görmedim nasıl bir insan. Gel buraya Şero. Yok tamamdır. Çok teşekkür.
Biliyorsunuz İliç'te bir facia yaşandı birkaç gün öncesinde.
Tamam. Ha.
Ee, Murat Kurum'un bakanlık zamanında onay verildiği söyleniyor orasının açılması için. Peki bu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onu fazla teferruatım yok yani. Bilmiyorum öyle. Bilmiyorum. Ama ben onu beğeniyorum. Ekrem İmamoğlu aa,
İmamoğlu'nu beğenmiyorsunuz. Neden beğenmiyorsunuz?
sıfır. Tuttu, konuştu kelimeleri birbirini tutmuyor ki. Aynı Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden İmamoğlu?
E, Kesinlikle hani daha iyi şeyler yapıyor İstanbul olarak. Yani İstanbul'da daha iyi şeyler yapıyor. Öyle yani. Öyle düşüncemiz öyle.
Peki Murat Kurum'u duymuş muydunuz daha öncesinde? Murat Kurum'un adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Duymuştum da hakkında yani pek bir şey bilmiyorum. Hı hı. Evet.
Tamam abla be, daha iyi olur.
Neden sormayayım? Oy vermeyecek misiniz?
Vermedim. Birkaç senedir vermiyorum. Peki iş
Teşekkürler.
çok şey çok şey konuşulacak da konuşsam içeri atar.
Evet. Konuşalım da ne konuşmak istiyorsun?
İçeri atarlar beni konuşursam. Kesin.
Yok yok, fikirlerimizi özgürce ifade edebiliriz bence yani.
Ee, edemezsin.
Hakaret etmeden.
Bu zamanda edemezsin. Etmen de mümkün değil.
Peki o zaman. Etmek istemiyorsanız biz devam ediyoruz.
Evet, devam et.
<laughs> Teşekkür. Neden İmamoğlu?
Hı?
Neden İmamoğlu?
Akraba gibi olduk çünkü. <laughs>
Benimsediniz.
İmamoğlu yani şu şeye göre bakarsanız, şu konuşulan şeylere göre televizyonda seyrediyoruz, şey yapıyoruz. En e, ne, akıl alıcı fikirler onda. Kuruma bir sürü şey atıyorlar zaten. Hakkı, hak, hakkı olarak alıyor yani.
O yüzden İmamoğlu diyorsunuz.
E, tabii bize bir eski C H P'li olarak.